Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayeyi seslendireceğim. Hikayenin adı Acılı Günler. Hazırsanız başlayalım. Acılı Günler. Annem öldüğünde 8 yaşındaydım. Soğuk bir Aralık sabahı öldüğü haberi geldi. Ablam 25 gündür annemin başında bekliyor ve ona refakat ediyordu. Babamla biz de evde ne yapacağımızı bilemeden dolanıp duruyorduk. O kıraathaneyi açtığında ben de yardıma gidiyordum. Kıraathanemiz evin alt katındaydı. Oradayken sık sık eve kaçar, ağlardım. İnsan olarak böyleyizdir. Bazen durduk yere o kadar çok yalnız kalmak, o kadar her şeyden uzaklaşmak isteriz ki bu düşüncelerin sonucu şişkin bir yüz, kızarmış gözler, süzülmüş bir çehreyle bitkin bir görünüş kazandırır bize. Bunu oldukça fazla yaşıyordum o günler. Okula bir aydır gitmiyordum. Öğretmen boyuna haber gönderiyordu bana. Arkadaşlar da ara sıra yanıma gelip okula gitmem için ısrar ediyorlardı. Fakat babamı böyle bir başına bırakma fikri beni üzüyor, kahrediyordu. Kararımı vermiştim. Okula artık gitmem olanaksızdı. Sabahları babama kahvaltı hazırlıyordum. Uyanınca yanıma gelip başımı okşuyor, "Annen" diyordu. Annen olsaydı her şey farklı olurdu. Bu cümle beynimde dalga dalga yankılanırken babamın başını pencereye çevirmiş bir halde içini çekmekte olduğunu görüyordum. Sanki o bunları söylerken ta uzaklarda kimsenin bilmediği bir evrenden konuşuyormuş gibi telaffuz ediyordu cümleleri ve sonra sessizliğe bürünüyordu. O susuyordu, ben susuyordum. Her şey susuyordu. İskemlesinde bir eski zaman adamını andıran silüeti silikleşiyordu an be an. Ruhunun sükuneti onu sağır, dilsiz yapıyor ve akşama dek iskemlenin üzerindeki pozisyonunu bozmadan hülyalara dalıyordu. Henüz çocuk yaşta olan ben bu ağır duygusal yükü kaldıramasam da başka çarem yoktu. Buna mecburdum ve oldukça üzücü olan bu duruma alıştığımı seziyordum. Annemin hastaneye yattığı günden 2 hafta sonra babam artık kıraathaneyi açmaz oldu. Yemiyor, içmiyordu. Üstelik annemin ziyaretine de gitmek istemiyordu. Belki annemin o çaresiz hali yaşlı yüreğine ağır gelecek diye korkuyordu. Belki de başka bir nedeni vardı. Soramıyordum ona. Sadece acılı bir ayrılığın hazırlığını yaptığını düşünüyordum zihnimde. Bazı akşamlar babam bir şeyler anlatmaya başlardı. Konuştukları bana bir şey söylemesinden çok kendi içine seslenmesi gibi gelirdi bana. Sanki boşluğa, sanki suskun kalmış anılara konuşuyordu. Sesi titrek ve kararsız çıkıyordu dudaklarından. Sözlerinin çoğunu anlamasam da sıkılan iç dünyasının arasından süzülen kelimeler odanın havasını değiştiriyor, hayallerime kasvetli dakikalar süpürüyordu. Bazen de gözlerini zayıf çıtırtılar çıkararak yanan sobaya dikiyor, heyecanlı bir ses tonuyla rastgele şuradan buradan konuşmaya başlıyordu.
Konuştuklarının şüphesiz o anki durumumuzla alakası yoktu. Fakat o bunu büyük bir iştahla yapıyordu. Ben bu anlarda dünyanın başka yerindeki başka, bambaşka insanları hayal etmekle geçiriyordum. Biliyordum ki bir yerlerde hala mutlu ve umut dolu insanlar vardı. Bizim yaşadıklarımızdan habersiz, önlerine serilen hayatı doyasıya yaşayan insanlar. Bunları düşünmek, karamsarlıkla boğuşan ruhumu keder ve acı çekmekten bir parça alıkoyuyordu. Sonra gece geliyordu ve dünya sessizliğe bürünüyordu. Ben odama gidip yatıyor, babamı oracıkta hayalleriyle baş başa bırakıyordum. Aralığın son haftası babamla annemi ziyarete gittik. Yol boyunca oturduğumuz trenin kompartımanının penceresinden ufukları izledi babam. Donuklaşan gözleri seraplara takılıp bir şeyler arıyor gibiydi. Yeme içmeyi bıraktığı için zayıflayan bedeni sanki ortadan kırılıverecekmiş hissini uyandırıyordu bende. Annemi delice sevdiği bu halinden fazlasıyla anlaşılıyordu. Gençliğinde kim bilir ne yakışıklıydı bu zayıf beden ve ne kadar mağrurdu. Ailesi zengin olan annem babamı büyük bir ihtirasla sevmiş olmalıydı. Çünkü annemin ailesi babamı istemedikleri halde babamla kaçarak evlenmişti annem. Kısa zaman sonra dedemin annemi evlatlıktan reddettiği haberi geldi babama. Hiçbir şeyi umursamadılar. Babam için dedemin zengin olması ya da fukara olması arasında hiçbir fark yoktu. Onun tek düşüncesi annemdi. Kuru ekmek ve bir baş soğanla da olsa karınlarını doyurabileceklerine inanıyordu her ikisi de. Zaten bu aşkı güçlü kılan bu düşüncelerdi. 23 yıllık evlilik hayatlarında bir gün olsun eskiye gidip şu anki hayatlarını yadırgamamışlardı. Ve onlar biliyordu ki ancak bu şekilde mutlu olunabilirdi. Kavgasız, gürültüsüz geçen 23 yıl. Dile kolay. Babam hayatın yükünü sırtlandığından erken yaşta çökmüştü. Hiçbir maddi desteği olmadan sırf kendi didinmesiyle ayakta tutabildiği hayatları onu vaktinden önce tutuşan bir ateş gibi erken yaşta söndürmüş ve geriye küller içinde zor seçilen kıvılcımlar bırakmıştı. Ne var ki bu kıvılcım daha uzun yıllar ışıldayacaktı ve bu köz evi hem ısıtacak hem aydınlatacaktı. Annem ise babama her zaman sadık bir eş olmuş ve onu bir kadının kocasını nasıl onurlandırması gerekiyorsa öyle onurlandırmıştı. Babamın manevi desteği de diyebilirim annem için. Gerçekten bir destek, asla yıkılmayan ve tüm felaketlere karşı yine de ayakta kalabilen çelikten bir destek. Ama insanların hayatları her zaman umdukları kadar uzun ömürlü olmuyor. İkisi de bundan bir yıl öncesine kadar saadetlerini kimsenin ve hiçbir şeyin bozamayacağına inanırlarken, bugün akla hayale gelmeyen bir hastalık yüzünden tüm hesapları alt üst oluvermişti işte. Babamı yıkan da bu düşünceydi kanımca. Oysa bir yıl önce annem henüz sıhhatli iken iki katlı bir ev almayı ve beni yatılı bir okula, koleje göndermeyi hesaplıyordu. Her şey yolundaydı. Babam da annemin düşüncelerini baş hareketiyle onaylıyordu. Fakat bu günler kısa sürdü. Annem birden hastalandı. Halsiz, yorgun, güçsüz hissediyordu kendini. Ara sıra bayılıyor, babam onu kolonya koklatarak kendine getirmeye çalışıyordu. Yine de hastaneye gitmeyi istemiyordu annem.
Rahatsızlığının önemsenmeyecek kadar basit olduğunu, belki soğuk algınlığı falan olacağını söylüyordu. Ama hiç de öyle değildi. Hiç insan soğuk algınlığından bayılır mıydı? Bir hafta kadar böyle geçti. Şikayetleri artmıştı annemin. Artık uyuyamıyor, sabahlara kadar inleyip duruyordu. İş bu noktaya gelince babamın kesin kararıyla hastaneye yatırıldı annem. Yapılan tetkikler sonucu beyninde bir tümör olabileceği düşünülüyordu. Babam defalarca konsültasyon yaptırdı. Tanıdık pratisyen bir hekim aracılığıyla anneme özel olarak bakıldı. Sonunda annemin beyninde kesin olarak kötü huylu bir tümör olduğu gerçeği babama net bir şekilde söylendi. Normalde böyle bir durumda ameliyat edilirdi hasta. Ama tümör ameliyat olamayacak kadar aksi bir yerde oluşmuştu. Yapacak bir şey de yoktu. Böylece 2 haftalık yatışın ardından taburcu oldu annem. Çünkü durmadan eve gitmek istiyorum deyip duruyordu. İlginçtir ki taburcu olduktan sonra yaklaşık 10 ay boyunca eski hayatına döndü annem. Babam dahil herkes annemin hastalığı yendiğini düşünüyorduk. Fakat 25 gün önce tekrar fenalaştı annem. Kafasının sol yarım küresinin çekiçle dövülür gibi zonkladığını söylüyordu. Ağlıyor, inliyordu. Ve yeniden hastaneye yatırdık. Ablam başında nezaret etmek üzere kaldı. Tren istasyonunda durmuştu. Babamla büyük bir felaket atlatan kazazedeler gibi trenden indik. Doğrudan hastaneye giden bir dolmuşa binip hastane avlusunda indik. Avluda onlarca insan ne olduğu belirsiz devinimler yaparak bir aşağı bir yukarı koşturuyordu. Birkaç kişi bir masanın başında sigarasını tüttürüyor, başka bir yerde orta yaşlarda bir kadın sessizce ağlıyordu. Babamla annemin kaldığı kata çıkıp onun odasına geldik. Kapının dışında babamın kravatını ve ceketini düzelttiğini hayretler içinde gördüm. Tıpkı okul müdürünün çağırdığı kabahatli bir öğrenci gibi görünüyordu. İçeri girdik. Annem yatağında gözleri açık bir halde yatıyordu. Babamdaki bitkinliğin tamamını annemde de görüyordum. Yorgan üzerine çekilmiş olarak orada, başını bizden yana çevirmiş öylece yatıyordu. Girdiğimizi görünce yönünü bize döndü. Annemle babamın göz göze geldiği anı asla unutmayacağım. Aynı anda gözlerinden yaşlar boşandı. Babamın yumrukları sıkılıydı. Birkaç dakika boyunca bu hali bozacak bir hareketi ne annem ne de babam yaptı. Göz göze konuşuyorlar gibiydi. Ablam bizi karşıladı, sevindi. Sonra gözyaşlarına boğuldu. Yanaklarından akan yaşlar, arıklardan akan sular gibi çukurlar meydana getiriyordu yüzünde. Annemin vücudunun bazı yerlerine ve sağ koluna ne işe yaradığını kestiremediğim çok sayıda kablo bağlamışlardı. Sol kolunda serum girişi vardı ama o an serum takılı değildi. Yanındaki küçük masada bilgisayar monitörünü andıran garip bir izleme aracının üzerinde deprem dalgalarını gösteren çizgilere benzer şekiller oluşuyordu. Odada ayrıca bazı hastane gereçleriyle hastaya gelirken getirilecek armağanlardan vardı. Sade ve zevksiz döşeli olan odanın içine sinmiş, insanın burnunu gıdıklayan ilaç kokuları keskin ve acımasızdı. İki sandalye, küçük bir masa ve dolap da odanın diğer gerekli eşyalarını teşkil ediyordu.
Babam, "Seni bu kadar iyi göreceğimi asla tahmin edemezdim," dedi anneme. Mütebessim bakıyordu. Annemin "Yalanı hiç beceremezsin" dediğini işittim. Sesi donuk ve cansız çıkıyordu. Babam, "Yalanı beceremem ama bu söylediklerim doğru" derken içi sızlayan insanların ruh halini yansıtıyordu. Annem cevap vermedi. Zaten yorgun ve bitkin olduğundan babam da onu konuşturmaktan çekiniyor olmalıydı. Yarım saat kadar yanlarında kaldık. Bir ara ablamla dışarı çıktık. O esnada neler konuştuklarını hiç öğrenemedim. Ancak vedalaştıklarını tahmin ediyorum. Hastane dönüşü babam bir daha ağzını açmadı. İçine kapanarak saatlerce dalgın oturdu. Dört duvar içinden çıkmadı. Onun halinden işkillenmeye başladım. Yalnız tek kelime söylemeye dilim varmıyordu. Ne diyebilirdim ki? Böylesi acı çeken insanlar nasıl avutulurdu? Ocak ayının ikinci haftası bir sabah telefon büyük gürültüler çıkararak çaldı. Ben konuştum. Arayan ablamdı. Ağlıyor ve konuşmakta güçlük çekiyordu. Oysa anlatmak istediği şey ayna gibi gözlerimin önüne seriliyor ve nasıl bir ruh hali içinde olduğunu anlayabiliyordum. Annem ölmüştü. Ben de ağlamaya başladım. Telefonu kapadıktan sonra babam bir yakınımızla annemin cenazesini getirmek üzere gitti. Evde yalnız kaldım. Eve onlarca kişi akın etti. Bazılarının beni işaret ederek bir şeyler mırıldandığını şimdi bile hatırlarım. Evden ağıtlar yükseliyordu. Annemin küs olan anne ve babası dahi geldiler. Dayılarım, teyze ve kuzenlerim de. Hepsinin omuzlarında büyük bir yükün ağırlığını seziyordum. Anneannem elindeki mendille ağzını kapayarak hıçkırıyor ve köpek ulumasını andıran sesler çıkartıyordu. Dedem köşede soğuk profiline yakışan bir görünümle kazık gibi dikiliyordu. Yanlarına dahi gitmedim. O sabah vakti hissettiklerimin çok azını hatırlıyorum. Artık bir şeyler için çok geç olsa da yine de yaşamak zorunda olduğumuz bir hayat uzanıyordu önümüzde. Yakınını kaybeden biri için bu düşünce ne kadar kötü ve acı vericidir. Hayatı yarım sürdürmek. Bu fikre alışmak dahi zor ve zahmetli bir iştir. Yazık ki neredeyse her insan bunları yaşar. Ben erkenden, küçük yaşımda yaşıyordum. Hepsi bu. Öğleden sonra annemi büyük bir kalabalık eşliğinde mezarlığa götürdük. İmam, Arapça, anlamını bilmediğim dualar okudu. Annemin elçisi gibi Tanrı'ya af diledi, yakardı. Babam bir köşede elleri birbirine bağlanmış olarak düşünüyordu. Dedemin annemin üzerine toprak atarken ki soğukluğu tüyler ürperticiydi. Annemi gömdükten sonra kalabalık nasıl geldiyse o kararlılıkla dağılıp gitti. Mezarlıkla babamla ikimiz kaldık. Babam annemin başucunda elleri bağlı halini hiç bozmadan dalgın bir halde düşünmeye devam etti. Annemle yaşadıklarını geçiriyordu sanırım aklından. Akşama dek mezarlıkta kaldık. Artan kuru ayaz ve karanlığın bütünleşmesiyle geldiğimizden bir eksik olarak gitmemiz gereken bu yerden çıkarak evin yolunu tuttuk.
Bizi gören mezarlıkta sonsuza dek kalmamız gerektiğine kanaat getirirdi oysa. Öyle dağılmış, öyle silikleşmiştik. Annem yoktu artık. Onu kimsenin bilmediği bir dünyaya göndermiştik ve bir hafta kadar bir süre bu kimsenin bilmediği dünyayı düşünerek geçirdik.